Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, mübarek Ramazan ayındayız. Sayılı günler, bir haftayı geride bıraktık. Ramazan her sene bin bir nimetle gelir. Sayısız rahmetle, bereketle gelir. Ramazan her sene bize yeni bir can verir. Yeni bir ruh üfler. Sevinç getirir, huzur getirir, güven getirir. Ancak bu sene Ramazan biraz başka geldi. Herkesin kalbinde buruk bir hüzün olduğunu biliyorum. Mahzunuz. Ramazan'ın bize getirdiği pek çok şeyden bu yıl yoksun kaldık, mahrumuz. Evlerimizde belki de ilk defa karantina altında karşıladık mübarek Ramazan ayını, mahsuruz. Ancak Ramazan öyle bir imkan, öyle bir nimet, öyle bir rahmet ki hüznümüzü sevince dönüştürebilir, mahrumiyetimizi rahmete dönüştürebilir. Hatta içinde bulunduğumuz muhasaramızı bir muhasebeye ve özgürlüğe dönüştürebilir. Yeter ki biz kendimizi, ruhumuzu, kalbimizi onun şifalı ellerine bırakalım. Yeter ki onun her sene bize yeniden getirdiği Kur'an'ın iklimine, Kur'an ve sünnet tarafından belirlenen o muhteşem zengin programına harfiyen uyalım. Değerli kardeşlerim, Ramazan müminler için aslında bir aylık ilahi bir mekteptir. Bir okul, bir üniversitedir. Ve bu mektep için seçilen zaman Kur'an'ın nazil olduğu aydır. Bu çok önemli. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an. Ramazan'ın kalbinde Kur'an vardır. Ve bu mektebin muhteşem bir programı, yüksek bir gayesi vardır. Elbette programın ilk maddesi Kur'an'dır. Mektebin programında Kur'an'dan sonra mükafatı Allah'la insan arasında adeta bir sır olan oruç vardır. Ne buyuruyor Yüce Rabbimiz? As-savmu li ve ene eczî bih. Oruç benim içindir ve onun mükafatını ancak ben veririm. Ramazan mektebinin programında insanın Rabbine en yakın vakit olan iftarın sevinci vardır. Allah Resulü öyle buyurur. Lis-saimi ferhatan. Oruçlunun iki sevinci vardır. Biri iftar vaktindeki sevinci, diğeri Rabbi ile buluştuğu andaki o büyük sevinçtir.
Bu programda, Ramazan Mektebi'nin programında sahurun bereketi vardır. Tasahharu fe inne fis sahuri bereke. Sahura kalkın çünkü onda bereket vardır buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bu mektepte teravihin huzuru vardır. Teravih rahatlamadır. Kur'an'la, namazla rahata ermektir, huzura ermektir. Bu mektepte infak vardır, sadaka vardır. Rahmet yüklü rüzgar gibi cömert olmak vardır. Bu ifade sevgili Peygamberimiz için kullanılan bir ifadedir. Fela Rasulullahi ecvedu bil hayri mine'r-rihil mursele. Biz Peygamberi Ramazan ayında rahmet yüklü rüzgar kadar cömert bulurduk buyuruyor İbn Abbas. Bu mektepte varlığımızın sadakası fıtır vardır. Bu mektepte Kur'an'ı bize getiren o gece vardır. Bin aydan daha hayırlı, bir ömre bedel, gözlerden gizli, gönüllere aşikar, gecelerin imamı Kadir Gecesi vardır. Kadrimizi yücelten gece vardır. Bu mektepte mukabelenin Kur'an'la olan tedarüsü, yani birlikte Kur'an dersi var. Mukabele Kur'an dersidir. İmsakın sabrı var, itikaf var, itikafın sükûnu var. Bu mektepte gündüzün sıyamı, gecenin kıyamı var. Kıymetli kardeşlerim, bu mektepte sadece midenin orucu yoktur. Gözün orucu var, dilin orucu var, kulağın orucu vardır. Aklın orucu var, kalbin orucu vardır. Oruç yemek vakitlerini değiştirmekten ibaret değildir. Bu mektepte kötü söz yoktur. Yalan yoktur. İftira yoktur. Bu mektepte dedikodu yoktur. Bu mektepte gıybet hiç yoktur. Bu mektepte eğri büğrü konuşmak yoktur. Bu mektepte kalp kırmak, gönül kırmak yoktur. Bu mektepte gönül yıkmak, Kabe'yi yıkmak kadar günahtır. Öyle der büyük şair. Kabe bünyadi Halili Azerest. Kabe, Azeroğlu İbrahim'in binasıdır, yaptığı bir binadır. Dil, nazargahi celili ekberest. Kalp, celil ve ekber olan Allah'ın binasıdır. Bu mektepte haram lokma yoktur. Bu mektepte komşusu açken tok yatmak hiç yoktur.
Bu Ramazan mektebinde lağv dediğimiz malayani yoktur. Anlamsız, boş, beyhude sözler, işler yoktur. Bu mektepte yüreğin rikkatini yok eden kin yoktur. Ramazan mektebinde kalbin inceliğini ortadan kaldıran öfke yoktur. Bu mektepte yürekleri işgal eden intikam yoktur. Bu mektepte kalbin yüceliğini alıp götüren kibir, gurur hiç yoktur. Gıllı gış yani aldatma tutkusu yoktur. Bu mektepte servet ve şehvet tutkusu yoktur. Bu mektepte kendisinden başkasını yok sayan bencillik yoktur. Bu mektepte sataşana karşılık vermek bile yoktur. Resulullah'ın talim buyurduğu gibi inni saimun sataş, sataşıldığı zaman ben oruçluyum diyerek geçip gitmek vardır. Değerli kardeşlerim, dijital devrimle birlikte dünyada adeta sanal bir ekran dünyası kuruldu. Ve hepimiz o dünyanın önünde pasif birer izleyiciye, birer seyirciye dönüştük. Nazar eden, düşünen varlık olmaktan çıktık, sadece izley- izleyiciye, seyirciye dönüştük. Görsel idrakin egemenliğine mahkum olduk. Görsel idrakin egemenliğin egemen olunca aklın idraki zayıflar, kalbin idraki ölür. Ramazan'ın bu rahmet ikliminde dirilmeye çalışırken ne olursunuz bunun farkında olalım. Öbür taraftan üzücü olan bir diğer husus, evlerimizde mahsur kaldığımız böyle bir zamanda dahi bu ekran dünyası üzerinden, sanal dünya üzerinden birbirimizi yaralamaya devam ediyoruz. Kutuplaşmaya, kutuplaştırmaya devam ediyoruz. Sadece dillerimize değil, ellerimize de artık oruç tutturmalıyız. O tuşlara bas basan ellerimize. Bu dünyanın sanallığına aldanıp sözün şehvetine hem de yazıya dönüştürerek kapılmayalım bu oruçlu hallerimizle Ramazan mektebinde. Tabir caizse klavyelerimizle birbirimizin yüreğini incitiyoruz. İncitmemeliyiz. Gelin güzel sözü sadaka sayan Allah Resulüne kulak verelim. Dilinden emin olmayı Müslümanlığın şartları arasında gören bir peygamberin ümmeti olduğumuzu unutmamalıyız. Kıymetli kardeşlerim, bu mektep bize unuttuğumuz çok büyük değerlerimizi hatırlatan bir mekteptir. Ve kaybettiklerimizi bulduran bir mekteptir Ramazan Mektebi. Yüce Rabbimiz şöyle buyurur Haşr suresinde: وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ.
Allah'ı unutanlardan olmayın. Ve Allah'ı unutursanız, kendinizi de unutursanız Allah size kendinizi unutturur. Ve bu mektep bize kendimizi, unut bütün unuttuklarımızı ve Rabbimizi hatırlatmaya gelir. İnsanın en büyük zaafı aslında unutmaktır. İnsanın en büyük isyanı nisyan iledir. İnsan kendini unutur, Rabbini unutur, eşini unutur, çocuklarını unutur. Ramazan bütün unuttuklarımızı bize hatırlatır. İnsanın en büyük kaybı nedir biliyor musunuz? En büyük kaybı anlam kaybıdır. Varlığının anlamını, manasını, varoluşunun gayesini, manasını, hikmetini kaybetmesidir. İşte her yıl gelen Ramazan bize bu manayı, bu hikmeti, bu anlamı yeniden kazandırır. Aziz kardeşlerim, Ramazan mektebinin en büyük gayesi o genç dostlarımızın aşık olduğu hürriyettir aslında, özgürlüktür. Ramazan insana hür bir irade kazandırmak için gelir her sene. İnsanı insan kılan iradedir. İrade, göklerin, yerin, dağların almaktan çekindiği ama insanın yüklendiği büyük emanettir. O Ahzab suresinde İnna aradna'l emanete ale's-semavati vel-ardı vel-cibali feebeyne en yahmilneha. Biz emaneti göklere, yeryüzüne, dağlara tevdi ettik ama almaktan çekindiler. Ve eşfakna minha ve hamelehel insan. İnsan onu üstüne aldı. İşte o, o emanet iradedir. Ramazan mektebinin en büyük gayesi de insanı arzu ve hevanın boyunduruğundan kurtarmak, tutkularının esaretinden kurtarıp arındırmak ve özgür bir iradeye sahip olmasını sağlamaktır. İslam bilginleri hürriyeti üçe ayırmışlardır. Birisi cismani, bedeni hürriyet, ikincisi siyasi, medeni hürriyet, üçüncüsü ahlaki ve vicdani hürriyet. Cismani ve bedeni hürriyet, bedenimizin ve azalarımızın hiçbir engel ve zorlamayla karşılaşmaksızın istenildiği gibi kullanılmasıdır. Bugünlerde bunun da önemli bir kısmından mahrum kalmış durumdayız. İkinci özgürlük, siyasi ve medeni hürriyet, doğuştan veya sonradan elde ettiğimiz bütün haklara sahip olmamız ve bu hakları özgürce kullanmamızdır.
Ancak ah bir de ahlaki ve vicdani hürriyet var. Bu irade hürriyetidir. İnsanın nefsin isteklerine boyun eğmemesidir. Fikir ve vicdan hürriyeti de aslında bu hürriyetin önemli bir parçasıdır. Bu üç hürriyette hiyerarşik bir sıralamaya koyacak olursak önem sıralaması sondan başa doğrudur. Kısaca ahlaki ve vicdani hürriyet olmadan siyasi medeni hürriyet olmaz. Siyasi medeni hürriyet olmadan da cismani bedeni hürriyeti kaybederiz. Tarih bize bunu göstermiştir. Buna göre caddelerde, sokaklarda özgürce dolaşan nice insan vardır ki özgür değildir. Hiç kimse zindandaki Yusuf'a özgür değil diyebilir mi? Zindanda Yusuf aleyhisselam ne kadar özgürse, sarayda Firavun o kadar esir ve köledir aslında. Değerli kardeşlerim, bu zor zamanlarda salgın hastalık tehlikesi hürriyetimizi kısmen elimizden al- almış gözüküyor. Ancak en zor karantina inanın evlere, evlerde kapanışımız değildir. En zor karantina nedir biliyor musunuz? Kalplerimizin, yüreklerimizin üzerindeki karantinadır. Yüreklerimizin iyiliğe kapanmasıdır. En zor esaret nedir bilir misiniz? En zor esaret yüreklerin esaretidir. İyiliğe, güzelliğe, hayra kapanmasıdır kalbimizin. En zor muhasara bedenlerimizin evlerimizde mahsur kalması değildir. Ruhlarımızın muhasara altına alınmasıdır. İşte aslında topyekün İslam, imanımız, İslam'ımız ve Ramazan Mektebi'nin en büyük gayesi, yüreklerimiz, kalbimiz, ruhumuz üzerindeki bütün bu karantiları, karantinaları ortadan kaldırmaktır. Değerli kardeşlerim, görüldüğü gibi mahzun olmaya gerek yok, mahrum olmaya gerek yok, mahsur, kendimizi mahsur hissetmeye de gerek yok. Bu yıl Ramazan tümüyle bizim oldu. Elhamdülillah. Evlerimiz, hanelerimiz Ramazan sayesinde bir mabede dönüştü, bir mektebe dönüştü. Zaten Ramazan bütün yeryüzünü bir mabede dönüştürmek için gelir her sene. Öyleyse bu mahrumiyeti rahmete dönüştürmenin yollarını bulalım. Hasreten bu yıl evlerdeki yalnızlığımızı Ramazan'la gideriyoruz, giderelim ve gelin evlerdeki muhasaramızı muhasebeye dönüştürelim. Bu çok önemli.
Büyük muhasebeden önce kendimizi hesaba çekmek. Hani Hazreti Ömer'e atfedilen o güzel sözde söylendiği gibi hasibu enfusekum kable en tuhasebu. Büyük hesap gününde hesaba çekilmeden siz kendinizi hesaba çekin. Tam da muhasarayı muhasebeye dönüştürme zamanı. Her gün ailece özel saatlerimiz, özel vakitlerimiz, özel dakikalarımız olmalı. İbadet vakitlerimiz zaten bellidir. Mümkün olduğu kadar teravihi birlikte kılalım. Öyle kıldıramam falan demeyelim. Yani sadece İnna Ateyna İhlas sureleriyle dahi her aile reisi kendi ailesine namazını, teravihini kıldırabilir. Okuma vakitlerimiz olsun. Okuma vakitlerimiz içerisinde mutlaka Ramazan'ın kalbinde yer alan Kur'an olsun. Allah Resulü'nün hayatı siyer olsun, hadis olsun. Bütün okumalar makbuldür. İnsanın varlığını, vahyi anlamamızı sağlayan, hem insanı hem varlığı hem vahyi anlamamızı sağlayan her şeyi okuyabiliriz. Bir tefekkür vaktimiz olmalı ve dua vaktimiz olmalı. Duanın en özel vakti iftar vaktidir. İftar vakti tıpkı secde gibidir, secde anı gibidir. Secde anı gibi insanın Rabbine en yakın olduğu bir vakittir. Unutmayalım. Değerli kardeşlerim, sözlerimi Ramazan kelimesinin işaret ettiği iki ifadeyi duaya dönüştürerek bitirmek istiyorum. Ramazan, ramat kökünden geldiğinde kavurucu sıcaklık demektir, yakıcı sıcaklık demektir. Ramda kökünden geldiğinde sonbaharın rahmet yağmuru demektir. Sadece rahmet değil, aynı zamanda şifa da beklediğimiz bu zor zamanlarda Ramazanımızın insanlık ailesini kuşatan her türlü virüsü, mikrobu, hastalığı yakıp kül ederek şifa yağdırmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Ve üzerimize ilkbahar yağmuru misali rahmet sağanağı olmasını, her şeye kafi ve şafi olan Rabbimizin Şafi ismiyle tecelli etmesini bütün insanlığa, bütün insanlık ailesine niyaz ediyorum. Unutmayalım o muhteşem, muhteşem İnşirah suresindeki ayeti. Fe inne ma'al usri yusra. Muhakkak ki her zorlukla birlikte bir kolaylık vardır. İnne ma'al usri yusra. Her zorlukla beraber mutlaka bir kolaylık vardır. Bütün kolaylıklar zorlukların tarlasında ekili birer tohumdur. Bunu unutmayalım.
Rabbim sadece bizleri değil, bütün insanlık ailesini Ramazan'ın şifalı elleriyle kurtuluşa erdirsin. Hepimizi bayrama kurtulmuş olarak kavuştursun. Ramazan ruhlarımızı donatsın. Aydınlığını gönüllerimize, bilhassa genç gönüllere salsın inşallah. Yürek, yüreklerimizde, kalplerimizde derin izler bırakarak gitsin Ramazan. Ramazan bizleri bozulandan, kokandan, çürüyenden uzaklaştırıp yüzümüzün akıyla bayrama erdirsin inşallah. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, nusreti, inayeti üzerinize, üzerimize olsun. Allah'a emanet olunuz efendim.